Zeynep, pansuman ve sargı için yardım eder misin?
Çok salakça oldu ya. Sınava çalıştığım zamanlarda kafam çok dağınık oluyor. Acayip sakarlaşıyorum. Çalışırken bir çay içeyim dedim, ne hale geldim.
Biyosentetik olan Zeynep.
Onları kullanmıyoruz ki.
Artık kullanıyoruz. Arslan Bey'in geçen hafta değiştirdiği yanık kurallarına göre yapıyoruz.
Sınav öncesinde hep sakarlaşırım zaten. Cuma'ya uçuş sınavım var da heyecan yaptım biraz. Simülasyondayken de heyecanlanıyorsun biraz ama gerçekten uçmak farklı. Geriliyor insan.
Yani pilot mu olacaksın?
Sınava geçebilirsem. Gerçi altı sınav hakkı veriyorlar, beşe gitti ama bu sefer hazırım. Geçeceğim.
Kararlı olman güzel.
Zeynep, sadece gözlem.
Ders çalışırken elini yakmışsın öyle mi?
Uçuş sınavlarına beş gün kala çorba yapmayacaktım. Erkek kısmı anlamıyor bu işlerden. Ben göklerin adamıyım.
Elini çorbayla mı yaktın?
Evet, yani çalışırken sıcak sıcak hem iyi gelir dedim. Ama dalgınlıktan tencerenin saplarını elimde tutuvermişim işte. Acayip oldu vallahi.
Tencereyi elinde bir süre tutmuşsun herhalde. Yanık ciddi görünüyor.
Yok, yani evet. Bırakırken elime döküldü biraz. Ondan yandı zaten.
Avuç içeri ve üçüncü, dördüncü foraks proksimalinde birinci derece ve yer yer ikinci derece yanıklar var.
Çok kötü oldu ya. Bu sınava giremezsem hakkım yanar herhalde.
Yanık bölgesi kirli görünüyor. Ama halledebiliriz. Hafta sonu sınava girebileceksin.
Girebilecek miyim?
Hı hı.
Yalan söylüyor. Mustafa'nın hikayesinde tutarsızlıklar var.
Zeynep, sadece gözlem yapmalısın.
Gözlemliyorum zaten. Yakından gözlüyorum. Sen pansumanla falan uğraşırken anlamamış olabilirsin. Ama başka başka hikayeler anlatıyor. Ve Aslan ona sınava girebileceğini söylediğinde verdiği tepkiyi gördün mü? Rahatlamadı, panikledi.
Çalışmaya geri döneceği için sinirli olması normal. Çünkü başaramayabilir. Kendine baksana. İşe geri döneli bir gün bile olmadan kuralları zorlamaya başladın.
Ela, bu benimle ilgili değil. Bu hastamızla ilgili. Sadece hastamız için endişeleniyorum. İnatçılık etmeyi bırak.
O benim hastam. Bunu unutmamaya çalış.
Peki.
Biyosentetik sargı kullandığımız için doku iyileşmesi daha çabuk olacak.
Doku kaybı daha fazla olsaydı daha fazla kalabilir miydim? Yani nasıl bir yanık yani daha uzun sürede iyileşebilir? Nasıl olması gerekiyordu?
Bu yanığın derecesine bağlıdır.
Yanık kaçıncı derece olacak? Bundan çok çok daha ciddi bir yanık mı? Ne kadar daha ciddi yanık olması gerekiyordu?
Mustafa, doğru anladığımdan emin olmak için soruyorum. Elini nasıl yakmıştın?
Bunu konuşmuştuk. Değil mi? Konuşmadık mı? Anlattım ya.
Evet, ben sadece...
Ya benim gitmem lazım artık. Cuma'ya çok az kaldı.
Ben...
Sınava çalışmam gerekiyor.
Affedersin, bak.
Mustafa! Neden elini bilerek yaktın?
Zeynep, Fikret Hanım'ın ne söylediğini biliyorsun.
Elini sınava girmekten kurtulmak için mi yaktın? Bize söyleyebilirsin. Sorun yok.
Babam elli bin dolar ödedi bu kursa. Ve ben beş sınavda gümledim. Bunda da başarısız olursam hayatım kayacak. Babamın bana verdiği bütün emekler boşa gidecek. Ben, ben bu yükü taşıyamam. Beş kez ya. Beş sınavda da başarısız oldum. Herkes ne kadar zavallı olduğumu görsün diye bu sınava bir kez daha giremem. Babam zavallı olduğumu düşünecek. Ben zaten...
Sen zaten kendinin zavallı olduğunu düşünüyorsun.
Bakın, doktorunuz çıkışınıza onay vermemiş. Benim yapabileceğim...
Ne demek onay vermemiş? Elim düzeldi. Faturamı çıkarın. Çıkarmazsanız da siz bilirsiniz. Hah, bakar mısınız? Hemşire çıkamayacağımı söylüyor.
Mustafa, psikiyatri servisinden yardım alman gerekiyor.
Psikiyatri servisi mi? Deli falan değilim ben. Eve gitmekten başka bir şeye ihtiyacım yok benim. Faturayı da vermiyorsanız siz bilirsiniz.
Mustafa! Eve gidersen kendine yine zarar vereceksin değil mi? Planın bu değil mi? Uçuş sınavına giremeyeceksin ve hakkın yanacak. Böylece pilotluktan mecburen vazgeçmiş olacaksın.
Mustafa!
Bırakın peşimi. Gidin. Ben iyiyim. Hiçbir şeyim yok. Deli falan değilim ben. Gayet iyiyim.
Değilsin. Sınava girmemek için elini yakıyorsun Mustafa. Yardıma ihtiyacın var. Herkesin bazen yardıma ihtiyacı olur. Böyle zamanlarda birileri onlara göz kulak olur. İyi olduklarından emin olur. Hazır olduklarından emin olur. Benim için bunu yapan birileri vardı. Şu anda senin ihtiyacın olan da bu.
Ben deli değilim.
Biliyorum.
Yine başarısız olmaktan korktum. Beni seven, bana güvenen insanları hayal kırıklığına uğratmak istemedim.
Biliyorum. Hadi. Hadi girelim.
Zeynep, Ela'nın işteki ilk gününüzle ilgili değerlendirmesini okudum.
Günlük rapor kartlarım mı var?
Ela pek çok şey söylemiş.
Evet efendim.
Hastaların yalanını yakalamak zordur. İyi iş çıkarmışsın. Hoş geldin Doktor Zeynep.
Bu geceyi de hastanede mi geçireceksin?
Evet.
Sıkıntını benimle paylaşmak istemediğine emin misin? Bak, istersen sadece dinlerim ve hiç soru sormam. Ben hep yanında olacağım Zenan. Her ne olursa olsun. Hazır olduğun zaman ben buradayım.
Teşekkür ederim.